Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, az önce kamu aydınlatma platformuna gelen habere göre M H R gayrimenkul paylarının işlem görmeye başlaması on sekiz on iki bin yirmi üç tarihi itibariyle, yani çarşamba gününden itibaren e, paylar borsada işlem görmeye başlayacak. Biz de bu hissenin de yine tavan bilgilerini aynı şekilde sizlerle paylaşmış olacağız. Mevcutta e, tavan tavan giden iki tane yeni halka arz var. Bir tanesi Dofer Yapı, diğeri ise Mekabeton. E, çarşamba gününden itibaren M H R gayrimenkul'de eklenecek. E, bunun yanına yine e, BORLEASE Otomotiv, büyük ihtimal o da çarşamba gününden itibaren işlem görmeye başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Onunla alakalı herhangi bir haber daha gelmedi. E, bu hafta bilanço sezonu da başlıyor biliyorsunuz. E, bilanço ile beraber bu hafta bilanço açıklaması beklenen şirketleri de gösterelim sizlere. Excel'de, kendi tuttuğum Excel'de bu hafta bilançosu E-Bebek geliyor arkadaşlar. on dokuz Ekim'de, Arçelik yirmi Ekim, Kalekim yirmi Ekim, Akçansa'nın bilançosu da yine aynı şekilde yirmi Ekim'de geliyor. Az önce kamu aydınlatma platformuna yine Otkar'la alakalı bir haber düştü. Ee, çok büyük bir sipariş. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Evet, Otkar'ın almış olduğu siparişin miktarı yüz otuz milyon euro. Gerçekten çok büyük dev bir sipariş. yüz otuz milyon euro, e, hem de e, ihracat bağlantısı bir Avrupa ülkesi, ismini yazmamışlar. E, altı çarpı altı taktik tekerlekli zırhlı araç alımı. E, hayırlı olsun hem Otkar yatırımcılarına hem de Otkar firmasına. Bu arada BORLEASE Otomotiv'in de işlem göreceği tarih gelmiş. BORLEASE Otomotiv'de on dokuz on iki bin yirmi üç tarihinden itibaren, yani Perşembe gününden itibaren bir gün sonra M H R gayrimenkul'den bir gün sonra zaten Perşembe'de demiştik işlem görmeye başlayacak. Halihazırda dört tane halka arzın tavan devam etmekte olan, tabi iki tane mevcuttaki o güne kadar tavanlarını bozmazsalar. Peki, söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.